Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için sözcükte anlam konusundan tam on beş tane soru çözeceğim sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz önemli bir konudur anlam konusu. Özellikle Ö S Y M'nin yapmış olduğu bütün sınavlarda yaklaşık olarak beş altı soru karşınıza gelmekte. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Boy sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde temel anlamıyla kullanılmıştır? Değerli arkadaşlar, temel anlam, şöyle kalemimde yazmıyor. Aynı zamanda gerçek anlam demektir. Aynı zamanda sözlük anlamı demektir. Yani bir sözcüğün akla gelmesi gereken ilk anlamıdır. Evet, o halde bakıyoruz. Öncelikle boy ne demek arkadaşlar? Boy bir nesnenin tabanından ve en yüksekliğine olan mesafesi değil mi? Uzaklığı. Şimdi bakalım hangisinde o anlamda kullanılmış. Sana elbise için iki boy kumaş yeter. Kordon boyunun sıcak kaldırımlarında yürüyordu. Size ömür boyu mutluluklar dilerim. Buralara kadar var mı arkadaşlar? Bakın, sana elbise için iki boy kumaş. Hayır. Burada bir benzetme, bir mecaz anlam söz konusu. Kordon boyunun sıcak kaldırımlarında yürüyordu. Hayır. Size ömür boyu, bu yaşam, ömür boyu, hayat boyu. Hayır. Yani yaşamınız boyunca anlamında. Mecaz yine. Boyu kısa olduğu için yüksek ökçeli ayakkabı giyiyordu. Aynen öyle arkadaşlar. Boy, insan boyundan bahsetmiş değil mi? E, neydi? Taban ve en yüksek zirveyle olan mesafe biz ne diyecektik? Boy diyecektik. Dolayısıyla cevabımız Denizli olması lazım. Sınır boylarında askerlik, hayır. Bu da işte zaten sınır demiş. Burada da olmaz. Dediğim gibi cevabım Denizli olacak. İkinci soruya bakıyorsunuz. Bu cümlede altı çizili sözcüklerin hangileri gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Yani temel anlam, gerçek anlam, sözlük anlamı aynı şey. Bakalım. Uyuşturucu alışkanlığı onu felakete sürükledi. Felakete sebep oldu buradaki sürüklemek değil mi? Yoksa böyle peşinden sürükleme anlamından bahsetmiyor tabii ki. Dolayısıyla arkadaşlar bir gerçek anlamda olmadığı için birin olduğu şıkkı da eledim. Şiirin baş tarafının kopya olduğu sırıtıyordu. Yani belli etme anlamında kullanıldı. Burada da mecaz bir anlam söz konusu. İkinin olduğu şıkkı da gönül rahatlığıyla eleyebilirim. A ve B gitti. Neyse ki akşam üzeri ortalık biraz serinledi. Evet arkadaşlar, biraz serinledi. Buradaki serinlemek gerçek anlamda kullanıldı değil mi? Soğuk ve sıcak arası bir şey. Üçün olmadığı şıkları da eliyorum. Ee, pardon, üçün olduğu şıkkı elimde tutuyorum. Bu yüzden Denizli şıkkı gitti. Cevap Edirne ya da Ceyhan olacak. Bakalım.
Açık oturumda başkanı epeyce sıkıştırdılar, sorularıyla bunalttılar gibi mecaz bir anlamda kullanıldı. dört de gitti arkadaşlar. Bu yüzden Ceyhan şıkkında elerim. Tanıklar mahkemede bildiklerini söylediler. Söylemek gerçek anlamda kullanıldı. Cevap üç ve beş oldu. Cevabımız Edirne. Evet, <clears throat> üçüncü soruya bakıyorsunuz. Yaşamak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmamıştır? Yani gerçek anlamda kullanılmış olacak ya da yan anlamda kullanılmış olacak sevgili arkadaşlar. Bakalım. Sınavı kazanırsak yaşadık demektir. Rahatladık, yaşadık, stres bitti gibi bir anlamda kullanıldı. Mecaz anlamda kullanıldı arkadaşlar. Ünlü yazar artık anılarda yaşıyor, sadece anılarda hatırlanıyor anlamında kullanıldığı için mecaz. Yıllar sonra okul günlerini yeniden yaşadılar, yeniden hatırladılar, o ana yeniden gittiler. Mecaz anlamda kullanıldı yine. Bu sıkıntıları bir daha yaşamak istemem diyor. Bir daha aynı şeyi yaşamak, e, uğraşmak istemiyorum, hatırlamak istemiyorum, değil mi? Bu sıkıntılarla karşılaşmak istemiyorum. Bu da mecaz. Kimseye boyun eğmeden seksen yıl yaşamıştı hayatta kalmak arkadaşlar. Burada gerçek anlamda kullanıldı. Cevabım Edirne. Sorular küçük olduğu için bu şekilde ikili yaptım. Umarım e, bir problem yaşamazsınız. Diğer videolardaki formattan biraz farklı. Baş sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim içinde kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Çocuğun başında hasır bir şapka vardı. Çocuğun başı ifadesi arkadaşlar belirtili bir isim tamlamasıdır ve buradaki baş sözcüğü isim tamlamasının tamlananıdır değil mi? Bir sıkıntı yok. Burada bir deyim içerisinde değil. Yokuşun başında biraz dinleneyim. Yokuşun başı ifadesi yine belirtili bir isim tamlamasıdır. Buradaki baş tamlanan olarak kullanıldığı yine deyim içinde değil. Başı kırık bir çiviyi sökmeye çalışıyordu. Çivinin başı kırık olabilir. Başı kırık çivi arkadaşlar sıfat tamlaması kurmuş. Hatta birleşik sıfat kurmuş. Ağrı Dağı'nın başı derken arkadaşlar yine nedir burada? Bir isim tamlaması söz konusu. Burada da tamlanan olarak kullanıldı. O gün yine işi başından aşkındı. İşi başından aşkın demek arkadaşlar. Çok yoğun demek, çok meşgul demek. Dolayısıyla bu bir deyimdir. Cevabımız Adana olacak. Evet, beşinci soruyla devam ediyorsunuz. E, alıcı sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim olarak kullanılmıştır? Arkadaşlar terim anlam bilim, sanat, edebiyat, coğrafya, astroloji gibi alanlara ait e, sözcüklerdir değil mi? Terim sözcük dediğimiz.
Arabayı satılığa çıkardım ama alıcı çıkmadı. Hayır, bu bir terim anlam değil. Herhangi bir alana ait değil, değil mi? Alıcı burada sadece adlaşmış sıfat olarak kullanılmış. Alıcı değilsen ne diye pazarlık ediyorsun? Aynı anlamda kullanıldı gördüğünüz gibi. Ben alıcı değilim. Sadece fiyatlara bakıyorum. Anlam hepsinde aynı. Bu da gitti. Alıcı arızalanmış. Televizyon üç gündür çalışmıyor. Değerli arkadaşlar, buradaki alıcı görüntüleri kaydeden değil mi? Film şeridine aktaran e, şeyden bahsediyor. Aygıttan bahsediyor. Dolayısıyla burada terim anlamı olarak kullanıldı. Alıcı gözüyle bakmak zaten değil. Dediğim gibi cevabım Denizli olacak. Evet, altıncı soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler arasında sesteşlik ilkesi vardır? Arkadaşlar, sesteş sözcükler yazılış aynı, yazılış aynı, anlam farklı olacak ve arkadaşlar e, nasıl olmayacak? Mecaz ya da yan anlamda ne aramıyoruz? Sesteşlik aramıyoruz. Evet, o halde bakalım. Dolu yağınca av hayvanlarıyla dolu dağlar boşaldı. Buradaki dolu arkadaşlar bildiğimiz değil mi? Katı buz taneciklerinin yağması değil mi? Bir doğa olayı. Dolayısıyla burada bu şekilde kullanıldı. Av hayvanlarıyla dolu derken buradaki dolu da boşun karşıtı olan doludan bahsediyor. Yazılışlar aynı, anlamlar farklı olduğu için kesinlikle bunlar sesteş diyebilirim canlar. Tamam mı? Bu arada sesteş sözcükleri lütfen çok anlamlı sözcüklerle karıştırmayın. Sesteşte anlam farklı olacak. Çok anlamda aynı sözcük birden fazla anlama gelecek. İkisi farklı şeyler. Televizyondaki dizi beni oyalamadı. Değil mi? Buradaki dizi yani film, dizi. Aklıma bir dizi sorun takıldı. Buradaki bir dizi sorun arkadaşlar mecaz anlamda kullanıldı. Biri gerçek, biri mecaz olduğu için aralarında sesteşlik aramıyorum. Zaten cevabım Adana'ydı. Şöyle işaretleyeyim. Bu mavi renkli giysi mavi gözleriyle tam bir uyum sağlıyordu. İkisinde de anlam aynı olduğu için burada da aramıyorum. Anlamın farklı olması lazım. Harman mevsimi geldiğinde harman yerleri daha bir şenlendi derken yine aynı şekilde ikisinde de anlam aynı. Sadece evin kapısını kilitlemekle kalmaz, bahçe kapısını da kilitlerdi. Buradaki kapı hem yazılış hem anlam aynı olduğu için herhangi bir sesteşlik aramıyorum. Dediğim gibi cevabım Adana. Yedinci soruya bakıyorsunuz. Ağır sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Yani işte mecaz, gerçek, yan, değil mi? Terim hatta. Bu araba daha ağır bir yükü çekemez. Yükün ağırlığı arkadaşlar gerçek anlamdır tabii ki. Şöyle gerçek diyorum. Kurşunun ağır bir maden olduğunu hepiniz bilirsiniz. Yine değil mi? Gerçek anlamda kullanıldı. Yük anlamındaki ağır. Bu da gitti. Bunlar aynı anlamda kullanıldı. Bu mevsimde karpuzun ağırını seçeceksin derken arkadaşlar yine buradaki ağır gerçek anlamıyla kullanıldı.
Ağır işleri hep bana yaptırıyordu. Buradaki ağır işler sanki zor anlamında kullanıldı değil mi? Ağır kaldırdığı için belini incitmiş. Bu da ağırlık yük anlamında kullanıldı. Gerçek. Arkadaşlar burada da cevabım Bursa olacak. Zor iş demek istiyor aslında orada. Gerçek anlam değildir diyoruz. Sekizinci soruya bakıyorsunuz. Yakınlarda sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Yani yine aynı şekilde gerçek, yan, mecaz gibi ya da anlamına bakacağız, tamam mı? Bakalım. Yakınlarda ev arıyorum derken burada mesafe anlamında kullanıldı değil mi arkadaşlar? Mesafe. Yakınlarda bir çeşme olacak. Mesafe, yani mesafenin uzağın e, zıttı olan yakınlıktan bahsediyor. Yakınlarda beni hiç aramadın. Burada yakın zaman mı? Zaman anlamında kullanıldı. Zaman ya da tarih. Yakınlarda oynayın, uzağa gitmeyin. Yakın olun diyor. Gene mesafe olarak bana yakın olun diyor. Aramızdaki mesafe kısa olsun demek istiyor. Yakınlarda bulamazsan arama, dön, gel diyor. Yine arkadaşlar burada mesafe anlamında kullanıldı. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olacak. Peki devam ediyoruz. Ee, cevap vermek sözü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir anlamda kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Mektubuma ancak üç ay sonra cevap verdi. Yanıt vermesi değil mi? <clears throat> Bu soruya cevap verecek kimse yok mu? Aynı anlamda kullanıldı. Gördüğünüz gibi yanıt vermek. Dolayısıyla A ve B gitti. Gündem dışı konuşmalara başbakan cevap verdi. Açıklık getirdi, yanıt verdi. Aynı anlamlara geldi. Dergimizle ilgili sorularınıza cevap vereceğiz. Aynı şekilde arkadaşlar aynı anlamlarda kullanıldı. Bu baraj su sorunumuza büyük ölçüde cevap verir derken arkadaşlar şöyle bir anlamda kullanıldı sanki. Bu baraj su sorunumuzu büyük ölçüde karşılar. Yani buradaki yanıt vermek arkadaşlar bir ihtiyacı karşılamak, bir ihtiyacı gidermek gibi anlamda kullanıldığı için cevabım Edirne. onuncu soruyla devam ediyorum. Atmak sözcüğü bu cümlelerin hangilerinde aynı anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Evet, <clears throat> çocuklar göle taş atıyordu. Tamam, fırlatmak, atmak. Evden çıkarken omzuna bir şal attı. Takmak, değil mi? Burada takmak olarak kullanıldı. Burada fırlatmak olarak kullanıldı. Bir de amcasına mektup attı. Buradaki atmak arkadaşlar göndermek anlamına geliyor. Mektuba bir tarih attın mı? Buradaki atmak arkadaşlar yazmak anlamına geliyor. Bu dilekçenin altına ben de imza atarım derken arkadaşlar imza nasıl atarız? Yine yazarak. Burada da yazmak anlamında kullanıldı. E hangileri aynı bu durumda? E, dört ve beş aynı. Şıklarıma bakıyorum. Cevabım Denizli.
Evet sevgili arkadaşlar, on birinci soruyla devam ediyoruz. E, düşünmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde tasalanmak, kaygılanmak anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Edirne şıkkından başlayalım. Bu konuda ne düşünüyorsunuz biliyor musun? Hayır. Bu konuda ne tasalanıyorsun, ne kaygılanıyorsun? Hayır, eledim. Sensiz hayat düşünemem doğrusu. Sensiz hayat tasalanamam. Hayır, bu da gitti. Bu kadar düşünme. Elbet bir çare bulunur. Bu kadar tasalanma, bu kadar kaygılanma demek istiyor. Cevap C. Onun da buraya geleceğini düşünmemiştim. Bu konuda düşünerek karar vermelisin de bir şey yok. Dediğim gibi cevabım Ceyhan olacak arkadaşlar. on ikinci soruya bakıyorsunuz. Çekmek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde yüklenmek, üstüne almak, evet, anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Yanlış yere park eden otomobili trafik polisi çekti, değil mi? Hayır, burada bir sıkıntı yok. Aracı çekmek. Bu kumaş yıkanınca çeker mi? Değil mi? Burada da bir şey yok. Küçülür mü anlamında. Sahil yolu buradan üç saat çeker, sürmek anlamında kullanıldı burada da. Onun bütün masraflarını ben çekiyorum, ben üstüme alıyorum, ben yükleniyorum, ben karşılıyorum gibi bir anlama geldi. Cevabım Bursa ama bu adam çevresindeki e, insanlardan çok çekti. Burada bir yakınma şikayet söz konusu. Dediğim gibi arkadaşlar cevabımız Bursa olacak. Devam ediyoruz on üçüncü soruyla. E, altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Rakipleri de onu çok beğendiklerini belirtmekten kendini alamıyordu. Kendini alamamak bir deyim sevgili arkadaşlar. Nedir kendini alamamak? İşte kendini tutamamak, değil mi? Kendine engel olmamak, engel tanımamak, değil mi? Gibi anlamlara gelir. Bakalım. Kendini yetenekli biri gibi göstermek için çaba harcıyordu. Hayır. Hayır. Bırak artık kendini dinlemeyi. Senin hiçbir şeyin yok. Burada da öyle bir şey yok. Kendini tutamamak, kendini alamamak, değil mi? Kendine hakim olamamak gibi. Arkadaşlarımı yalnız bırakmam diyerek kendini ateşe atıyordu. Kendini ateşe atmakla da bir ilgisi yok arkadaşlar. Ne zaman bu konuyu tartışsak sesini yükseltiyor, kendini tutamıyordu, kendini alamıyordu, kendine hakim olamıyordu. Cevap Denizli. İzleyiciler oyundan etkilenmişler, kendilerinden geçmişlerdi. Burada yorgunluk söz konusu, böyle bir şey de yok. Dediğim gibi cevabım Denizli. Evet, uyuma hadi. Bu önemli. Bu haftayı çok iyi geçirmemiz gerekiyor. Bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyim kandırmak, zarara sokmak anlamlarını düşündürmez? Bu arada niye uyuma diyorum arkadaşlar? Çünkü şu an saat gece iki. Evet, gece ikide sizin için video çekiyorum. Kandırmak, zarara sokmak. Soruya geri dönelim. Bu anlamı hangisi düşündürmez diyor. Bakalım. Bana oyun ettiğini neden sonra anladım ama iş işten geçmişti. Ha, beni zarara soktuğunu, kandırdığını, oyun oynadığını diyor. Burada düşündürür.
Sana öyle bir oyun oynarım ki ömür boyu unutamazsın. Seni öyle bir kandırırım ki diyor. Değil mi? B şıkkı da gider. Oyun bozanlık etme de birlikte başladığımız bu işi birlikte bitirelim. Arkadaşlar oyun bozanlık birlikte başladığınız işten caymak mıdır? Değil mi? Birlikte başladığınız bir işten caymak, vazgeçmektir. Dolayısıyla kandırmak, zarara sokmak değil, vazgeçmek. Ne anasının gözüdür o. Dikkat et, sana bir oyun yapmasın diyor. Aynı şekilde seni zarara sokmasın, seni kandırmasın. O adamın bizi eninde sonunda oyuna getireceğini tahmin ediyorum. Değil mi? Bizi kandıracağını demek istiyor. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. on beşinci ve son soruya bakıyoruz. Ak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde somut anlamdan soyut anlama aktarım söz konusudur demiş. Arkadaşlar yani soyutlama istiyor değil mi? Soyutlama. Bakalım. Genç yaşta saçlarına ak düşmüş. Buradaki ak arkadaşlar eş anlamlı bir sözcük. Burada öyle bir şey yok değil mi? Soyutlama bu arada somut bir ifadenin çeşitli anlam özelliğiyle soyut duruma geçmesidir değil mi? Biz buna soyutlama diyoruz. Hadi bakalım. Yumurtanın akını daha besleyici sayıyor demiş. Hayır, burada da öyle bir şey yok. Gitti. Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı ilerle diye. Hayır. Ak elleri boğum boğum kınalıydı. Hayır. Her zaman alnım ak başım dik. Arkadaşlar alnım ak başım dik ifadesi zaten bir deyim değil midir? Alnım ak demek kendimden eminim, her şeyim ortada, gizli saklı bir şeyim yok, çekineceğim, korkacağım bir şeyim yok demek midir alnının ak olması? E buradaki ak o zaman ne oldu arkadaşlar? Soyutlama yapıldı diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Yani ak somut bir şeydir değil mi? Beyaz olan ak. Dolayısıyla soyut olarak hani gizli saklı bir şeyim yok, alnım açık, kendimden eminim şeklinde kullanıldı. Cevabımız Edirne. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler <laughs> diliyorum. Saat şu an iki çünkü, hatta ikiyi geçmiş durumda. Hepinizi öpüyorum. Lütfen bu haftayı iyi değerlendirelim. İyi geceler.